FAHRETTİN PAŞA'NIN EFSANEVİ MEDİNE SAVUNMASI. 1916'da 1. Dünya Savaşı tüm şiddetiyle devam ederken, Fahrettin Paşa, Osmanlı'nın kutsal topraklardaki en önemli savunma noktalarından biri olan Medine'ye atanmıştı. O dönemde Osmanlı Devleti, Arap Yarımadası'nda İngiliz destekli Arap isyanlarıyla mücadele ediyordu. Medine, Osmanlı'nın bu topraklardaki son kalesiydi ve Fahrettin Paşa, burayı ne pahasına olursa olsun savunmaya kararlıydı. Ancak bu savunma hiç de kolay olmayacaktı. Güneş, Medine semalarında kavurucu bir sıcaklıkla yükseliyordu. Çöl tozları, Osmanlı siperlerinin üzerine ince bir örtü gibi serilmişti. Fahrettin Paşa, kumandan çadırında bir haritanın başında düşüncelere dalmıştı. Medine, aylardır kuşatma altındaydı. Düşman askerleri, şehrin her çıkışını kapatmış, erzak yollarını kesmişti. Bir süredir orduya dağıtılacak un, pirinç, hurma gibi yiyecekler tükenmişti. Günlerdir askerler açlıkla mücadele ediyordu. Susuzluk, bitkinlik ve umutsuzluk, Medine'yi savunan Mehmetçiklerin üzerinde kara bir gölge gibi dolaşıyordu. O sırada içeri giren bir çavuş, selam vererek konuştu. Paşam, askerler aç. Artık yiyecek hiçbir şey kalmadı. Fahrettin Paşa, gözlerini haritadan kaldırdı. Yorgun ama dimdik duran askerine baktı. Düşündü. Medine'yi teslim etmek mi? Asla. Ama askerlerinin açlıktan kırılmasına da göz yumamazdı. Tam o sırada dışarıdan bir hareketlilik sesi geldi. Paşa, çadırın kapısını açıp baktığında, birkaç askerin büyük bir sevinçle bir şeyler topladığını gördü. Merakla yanlarına gitti. "Ne topluyorsunuz evlatlar?" Genç bir nefer, avucunu açtı. İçinde birkaç iri çekirge vardı. "Paşam, bu çekirgeler çölde sürüyle bulunuyor. Belki bunları yiyebiliriz." Fahrettin Paşa, genç askerin gözlerindeki umuda baktı. Sonra avucundaki çekirgeleri aldı ve inceledi. Şöyle bir silkeleyip tozu attıktan sonra, çekirgeyi ağzına attı ve çiğnemeye başladı. Çevresindeki askerler şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Paşa, derin bir nefes aldıktan sonra kararlı bir sesle konuştu. "Evlatlarım, çekirge helaldir. Allah'ın çölde bize sunduğu bir nimettir. Eğer hayatta kalmak ve Medine'yi savunmak istiyorsak, biz de çekirge yiyeceğiz." Askerler önce tereddüt etti. Ama sonra kumandanlarının örnek olduğunu görünce onlar da çekirgeleri toplamaya başladı. Birkaç saat içinde kazanlar kuruldu, çekirgeler kavruldu ve unla karıştırılıp yenilebilir hale getirildi. Açlıkla savaşan Mehmetçikler, zor da olsa bu yeni gıdaya alıştı. Medine, uzun bir süre daha Osmanlı sancağını taşımaya devam etti. Çekirgeler, onları hayatta tutmuştu. Ve en önemlisi, Fahrettin Paşa'nın cesareti ve azmi, askerlerine direnme gücü vermişti.
Bu direniş, bir efsane olarak tarihe geçti. Fahrettin Paşa ve askerleri, açlıkla, düşmanla, ihanetle savaştılar ama Medine'yi sonuna kadar savundular. Bugün bile onun adı anıldığında, Medine'yi bırakmamak için gösterdiği cesaret ve çekirge yeme hadisesi, bir kahramanlık destanı olarak hatırlanır.